Selamlar herkese. Bir optik sorusuyla tekrar karşınızdayım. Sorumuz şöyle. Kalın kenarlı ve ince kenarlı mercekle kurulan şekildeki sistemde tek renkli ışın izlediği yol verilmiş. Buna göre merceklerin odak uzunluklarının oranı F1'in F2 oranı nedir? Noktalar arası eşit uzaklık olduğunu soru bize belirtmiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle F1'in ve F2'nin olduğu merceklerin hangi tür mercek olduğunu altlarına yazalım. Şurada gördüğümüz okların ters döndüğü olan mercekler kalın kenarlı olarak ifade edilir. Diğeri ise ince kenarlı mercektir. Normal ok şeklinde olan. Şimdi pembe şekilde çizilen I ışının izlediği yolu bize vermiş. Noktalar ise eşit uzaklık olduğu için bakın şöyle şuraya F şeklinde uzaklıkları yazıyorum. Aynı şekilde buraya da yazacağım. Şimdi arkadaşlar özel ışınlardan F1'in ve F2'nin odak uzunluklarını bulalım. Asal eksene paralel gelen bir ışın kalın kenarlı bir mercekte uzantısı odaktan geçecek şekilde ne yapacaktır? Kırılacaktır. Yani şurada gördüğümüz şöyle mavi ve büyük şekilde çizdiğim F1'in arkadaşlar odak uzunluğudur. Yani F1 o zaman toplamda merceğe kadar olan uzaklığı ne kadar? 3F olduğu için 3F şeklinde yazabilirim. Şimdi aynı mantıkla F2'yi düşünelim. F2'yi farklı renkle göstereceğim. Şimdi bakalım F2 yani ince kenarlı merceğe göre ise bakın şurada yani şu nokta F1'in olduğu nokta aynı zamanda ince kenarlı mercek içinde referans alacağımız yer. Neden? Çünkü odaktan gelen bir ışın asal eksene ne yapmış? Paralel olacak şekilde burada kırılmaya uğramış. O zaman benim burada ince kenarlı merceğe olan uzaklığım ise aynı zamanda bana odak uzaklığı F2'ninkini verecektir. O zaman F2'yi de altına yazıyorum. F2'nin uzaklığı ne kadar? Bakın sayalım. 3 burası 3 de burası olduğu için F2 de 6F'tir. Oranlarsam 1/2 cevap olarak verilebilir.